Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımız yardım kanalıdır. Gelirlerimiz ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup zilimizi, bildirimlerimizi açarak bir sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Dursun! Çay koyup gel oğlum.
Bir de simit olsun lan yanında.
O zaman kalsına söyle.
Avustralya'ya yükler nasıl geliyor? Yükler böyle geliyor. Gördüğünüz gibi konteyner gemisi. Şöyle biraz daha ayarlayayım. Ve kaç tane konteyner vardır bunun acaba?
Avustralya'nın hiç böyle kara bağlantısı olmadığı için her şey deniz ulaşımı. Hemen genelde
Biz de birkaç kere Türkiye'den konteyner getirdik diye. Suyun üstünde o ağırlıkla sen nasıl duruyorsun ya? Yine kapalı bir gün, yine yağmurlu bir gün. Dondurma yemeye geldik. Ha?
Oğulcan alacak mı oğlum onu?
Ben cookies cream istiyorum. Hi.
I think some some ice cream, ice cream not halal. Some not halal. Yeah, that's
Kaç çeşit var sayabiliyor musunuz? Aa, blackberry de varmış.
Bu da listede de helal olmayan ürünleri koymuşlar.
Birthday cake. Cookies cream nerede? Ha, cookies cream. Aa, yok öyleyse ben cookies cream istemiyorum. O zaman başka bir şey isteyeceğim. What's that? Bu ne? Ekşili herhalde o da.
Şu mu? O likör.
Christ'miş ha. Eşo hadi al. Hadi kızım.
Rock salt caramel.
Asal değil mi?
Rock salt caramel de alabilirim. Dur bir seçelim hemen. Evet, buraya geldiğinizde bakabiliyorsunuz. Listede helal olmayanlar da bu şekilde yazıyor. Vegan olanlara da var. Vegan dediğimiz hani hayvansal hiçbir yağ yemeyenler.
Yumurtaya alerjisi olanlar için.
Yumurtaya alerjisi olanlar için.
Nutlara alerjisi, alerjisi olanlar için.
Yeah. Hepsini gösteriyorlar yani. Bunun içinde nut, e, nut var işte. Fıstık var, yumurta var. İşte gluten var. Fiyatlar da böyle: bir topu beş dolar, iki topu yedi dolar, üç topu sekiz elli. <laughs> Benimki nerede? Ay, benimki geliyor, tamam. Bana torpilli koyuyor. Bu arada. <laughs> Favorim bu aslında. Alıp gelirsin oğlum sen. <laughs> Tarçın. Tarçın. Tarçın almadınız mı? Hani benim oğluma? Hani benim oğluma? Ha? Hani oğluma? Alabilirim.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Hadi gidelim.
Duymadım. <laughs> Duymadım. Deniz kenarındayız. Bunlar deniz anası mı oluyor? Jellyfish. Bak Eşen artık oldu yanımıza. Bir sürü var Eşen, bak gördün mü? Deniyorum benden kameraman olursa ne olur diye.
Soğuk değil mi? Çok güzel, çok güzel.
Bak ne yazıyor? Görüyorsun değil mi?
Beni doyur diyor. Acıktım diyor.
Gördün mü? Bu kadar bilgi veriyor.
Ver, ver ben çıkayım onunla beraber. Şöyle bakayım etrafa ne var ne yok. Hava ne güzel. Kaç? on iki derece mi? Balık tutan arkadaşlar da var. Hava soğuk, su içmeyin. Çay söyleyeyim mi? Çay söyleyeyim mi? Dursun. Çay koyup gel oğlum.
Bir de simit olsun lan yanında.
O zaman kalsına söyle. Bak o biraz evvelki konteyner gemisi ta karşıya ulaştı.
Gerçekten mi?
Vallahi bak.
Yine de hızlı gidiyor ona kalırsa o zaman.